Kışın yağan karlardan oluşan bir kar birikintisi. Etrafta bütün karlar eridiği halde bu neden halen yerinde duruyor? Buna bakı durumu diyebiliriz. Yani şu anda bulunduğumuz yer kuzeye bakan yamaç. Yani Dulda yamaç. Dulda yamaç güneş ışınlarını dar açıyla aldığı için burada sıcaklık düşüktür. Düşük sıcaklık nedeniyle kışın yağan kar bugüne kadar gelmiştir ama bu daha fazla dayanamaz. Hava sıcaklıklarının yükselmesiyle birlikte bir süre sonra bu da ortadan kalkacak ama şu anda bu karın erimesiyle oluşan su kaynağı muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Etraf yemyeşil çayır ve seyrine doyulmaz bir manzara. Yani gerçekten yani gelip görmelisiniz. Burası Çiçekli Köyü. Çok muhteşem, yani herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Arkadaşlar burası mantarıyla ünlü bir yer. Yani Özcan Bey bizi buraya getirdi mantar toplayalım diye. Etrafı dolaştık, yani neredeyse ayak basmadığımız yer kalmadı. Mantara rastlamadık ama Özcan Bey şöyle diyor, diyor hocam burada bu koyun gübreleri biraz böyle beklersek mantara dönüşecek. Ne kadar dedim, dedi bir gün burada beklersek, yani geceyi sabah edersek uyandığımız zaman mantar görebiliriz. Bence beni kandırıyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama etrafta mantar göremedik. Fakat mantar yerine güzel göletler gördük. Yani hayatımda hiç bu kadar su birikintisini, göleti görmemiştim. Balık Göl'e yakın bir konumdayız ve manzara gerçekten muhteşem. Şu anda bulunduğumuz yer zirve ve alpin çayırların olduğu bir yer. Yani sadece çayır kokusu bile insanı mest ediyor. Bu çiçek de zaten ayrı bir durum. Olsun, mantar bulamasak da her konuda Özcan Bey'e teşekkür ederiz. Yani böyle bir görüntüyü elde etmek için insan yüzlerce kilometre gitse bile gene değer.
Estağfurullah hocam, ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar burası, burası neresi biliyor musunuz? Burası Iğdır'ın Tuzluca ilçesine bağlı Kalaça Köyü yakınlarında e, şifalı bir suyun olduğu bir yer. Duymuştum ama hiç görmemiştim. Dediklerinden daha fazlası var. Yani iç iç doymuyorsun. Muhteşem. Yani biraz önce bir litre suyu içip bitirmişim. Doğa muhteşem, su muhteşem, her şey muhteşem. E, burayı görmemizde vesile olan Tuzluca doğa severlerden Zafer Türkan Bey'e çok teşekkür ederiz. Bizi misafir etti, buraya getirdi. Ee, her konuda beni e, ağırlayan ve buraya getiren Özcan Koçman Bey'e de çok teşekkür ederim. Özcan Bey buyurun, sizin bir diyeceğiniz var mı?
Ee, sevgili hocam, değerli arkadaşlar, bu kadar güzel bir su hayatımda görmedim. İçtiğiniz tüm maden sularını, diğer enerji içeceklerini hepsini unutun. Daha yeni tam bir litre içtim. Günde beş yüz milim su içmezdim. Ama inanın bu tat hayatınızdaki hiçbir şeyde yok.
Heh. Afiyet olsun Özcan Bey.
Muhteşem ötesi. Ayrıca hocam şöyle bir doğayı da alırsanız
Evet, haklısın.
çok güzel gerçekten.
<clears throat> Gerçekten e, manzara muhteşem.
Yani bu mevsimde
Yani ben benim bir şey dememe gerek var mı? Yani gerçekten ben bir şey demiyorum. Görüntü kendisini anlatsın. Bir de yukarıya doğru çekeyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Yani gerçekten çok muhteşem bir doğa. Muhteşem bir ortam. Yemyeşil her taraf. Evet, o da doldurduğum su gördüğünüz gibi. Evet, Özcan Bey'in su içmesini görüyoruz. Özcan Bey büyük bir keyifle suyunu içiyor.
beş dakikada bir buçuk litre su içmişim.
Evet.
Şişme de yok. Yani normalde beş yüz milim suda insan şişer. Yani bunda şişmiyorsun. Karın şişmesi, mide şişmesi yok.
Evet.
Ayrıca buz yani. Neredeyse donacak derecede soğuk.
Herkes gelip burayı görsün ve bu sudan içsin.
Yani gerçekten.
Bu halde ben gerçekten fazla su içen bir adam değilim. Hatta bu konuda yani niye su içmiyorum diye eleştirenler de var. Çay içiyorum genellikle. Fakat bu suyu görünce dayanamadım. Bak bu yarım litre. Biraz önce bundan iki tane içmişim. Bunu da içeceğim. Bu da üçüncü olacak. Niye? Çünkü şişkinlik yapmıyor. Yani böyle iç iç içesim geliyor. Ben Tuzluca'da böylesine şifalı bir su olduğunu bilmiyordum. Bildim ve bundan sonra herkese de tavsiye ediyorum. Şu anda bu muhteşem manzaranın olduğu yer Kalaça Köyü'nün yakınları. Tuzluca'nın Kalaça Köyü yakınlarında muhteşem doğasıyla bir yer. Evet, yani pırıl pırıl akan sular var. Irmak ırmak bir şifalı su var. Ve birçok insan burayı bilmiyor. Galiba ulaşımda biraz e, sıkıntı var. Yani e, şey asfalt değil, yol asfalt değil ama böyle devletimiz güzel yollar yaparsa birçok insan gelir ve buradan faydalanır. Şu anda bu su akıp dereye karışıyor. Düşünebiliyor musun? Yani şu anda sen Iğdır'da. Özcan Bey, bir maden suyu ne kadardı?
on iki lira, on lira o civarlarda yani.
Yani on lira desek bak, yani nice on liralık maden suları Özcan Güzel seri akıyor yani
Üstelik de hocam maden suyundan çok çok daha kaliteli bir su.
çok kaliteli.
Yani gerçekten çok kaliteli.
Vallahi ben ben böyle olacağını tahmin etmiyordum. Tahminimin çok üzerinde ve muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yani içiyorum ve doymuyorum. Bugün çok geç de kalıyor. Normal Tuzluca'ya gelin de yol gidersiz de.
Tamam, e, buradan şey yapalım hocam.
Videoyu durdurdum.
Yo, devam ediyorum.
Aa. <laughs>
Ya bu güzel manzarada video durar mı? Evet arkadaşlar. Oo.
Motorlarımızı da çektim mi?
Çekiyorum, evet. İşte bizim emektar motor bizi buraya getirdi.
Anlamadığım şey bu elektrik kabloları niye böyle yerde? Yani gerçekten yani bu tehlikeli değil mi?
Doğrusu ben de anlayamadım. Şu direk ile hocam şuradaki direk arasında kopma olmuş galiba.
Ha? Bence de. Devamı orada.
Evet.
Yani çok hocam değişik manzaralar çekebilirsin. Yürüyebilirsin.
Arkadaşlar yaban nanesi tadına bakalım. Hmm, tam orijinal nane. Evet, şimdi bu hayvanların sütünün kalitesini kimse tahmin bile edemez. Bu kadar yüksek bir yerde besleniyorlar. Tabii bunların etleri de bir o kadar lezzetli.
Çok var.
Bu günüm hayatımda geçen en güzel günlerimden birisi oldu. Evet arkadaşlar, çok sevimli bir keçi yavrusu yakaladım. Merhaba. Sen ne kadar güzelsin. Adın ne senin? Senin adın Ceylan olsun mu Ceylan? Ceylan olmaz, sevimli olsun. Çok güzel arkadaşlar.
Şimdi Nurettin Bey'in elinde olan yavru senin elinde olandan daha da güzel. İkiniz bir yan yana doğru gelebilseniz.
Evet. Hocam bak ne kadar yok. <laughs> Maşallah.
Keçi yavrusunun adı nedir Nurettin Bey?
Adı Ceylan.
Gıdık.
Yok, e, normalde keçi yavrusuna ne denilir?
Buza.
Gıdık derler, gıdık.
Yok gidik diyorlar.
Gıdik gıdik mi? Evet.
Gıdık gıdık.
Şey, inek, inek, inek şey diyor, buza diyor.
Biz gıdık diyoruz. Buna buzu ha.
Evet, ineklere buza.
Evet, şu, şu anda şu anda Tuzluca'nın yaylalarından birisindeyiz ve sağ olsun Nurettin Bey adlı bir arkadaşa, dosta denk geldik.
Buna gıdık diyoruz.
Bize yardımcı oldu.
Kalbi öyle çarpıyor ki hocam.
Bilgi verdi. Nurettin Bey, burası neresidir? Bir tanıtım yapabilir misin?
<laughs> Maşallah.
Burası Soğuk Bulak.
Soğukbulak'ın yaylası değil mi?
Evet.
Siz ne zamana kadar burada hayvan otlatıyorsunuz?
Ta on ikinci ayına, ayına kadar.
Peki hangi ayda yaylaya gelinmeye başlanılır?
Ee, Nisan ayına geliyoruz.
Evet, Nisan ayında geliyorsunuz. Havalar soğuduğu zaman da geri dönüyorsunuz.
Evet.
Zor iş mi yaylacılık?
Çok zor abi ya. Hiç sorma, çok zor.
Evet, ne gibi zorluklar var mesela?
Valla karı var, yağmuru var. Ne bileyim yani. Çok zor ya.
Evet. Peki yani bu kadar zahmetinize değiyor mu?
Valla bence değmiyor abi ya.
Hayvan fiyatları mı düşük?
Hayvan fiyatları çok düşük var.
Evet.
Çoban bulamıyoruz. Abime diyeyim yani.
Bulamayınca tabii kendiniz otlatıyorsunuz değil mi?
Mecburen kendimiz utanıyoruz.
Peki su sorunu var mı burada? Yaylacıların su sorunu var mı?
Yok, su sorunu yok. Su var.
Bu çevredeki göletlerden değil mi?
Evet, göletlerden var, çeşmeler var yani sudan sıkıntımız yok da.
Evet. Peki şu anda Nurettin Bey, bizim bu çekimi yaptığımız yerin etrafında hangi köyler var?
Ee, burada Çiçekli Köy var. Ee, Kurağaç var. İnlendi Köyü var. Karacören var. Candevreş var. Ağdız var. Hasekkent var. Ondan sonra abime diyeyim. Çiçekli Köyü var. Var da var yani abi.
Evet, vallahi yani gerçekten biz senin bulunduğun manzaraya özendik ama sen zorluğundan söz ediyorsun. <laughs> Ona tabii bir şey diyemeyiz. Bu arada Nurettin Bey, mantar olduğunu, yani Iğdır'ın deyişiyle göbelek olduğunu söylüyorlar. Var mı çevrede göbelek?
Evet, burada var.
Biz göremedik. Yani mevsimi mi geçmiş acaba?
Yok yok, e, havalar soğuk, soğuk olduğu için çık çıkmıyor şimdi.
Evet.
Ama çıkmış yani, var şu anda.
Evet. Nurettin Bey, çok çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Allah seni var etsin.
Teşekkür.
Bize yardımcı oldun ve sayende güzel şeyler gördük ve öğrendik. Çok teşekkürler.
Ne demek abi ya? Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu gördüğünüz e, uydudan yer belirleme amacıyla dikilmiş buraya. Şu anda bizim bulunduğumuz yer Iğdır'ın Tuzluca ilçesi ile Ağrı il sınırını ayıran yer, arazide ayıran yer. Daha ileriye gittiğimiz zaman Ağrı topraklarını, Ağrı'nın Taşlıçay ilçesinin topraklarına geçmiş oluyoruz. Daha geride kalan ise Iğdır'ın Tuzluca ilçesi. Ee, hemen Özcan Bey'in çektiği o üzerinde kar bulunan dağlar Güney Aras Sıra Dağları. Çok yakınımızda Balıklı Göl var. Ee, Balık Gölü daha doğrusu, yanlış dedim. Balık Gölü var. Balık Gölü'ne varmadan Abbas Göl diye bir köyümüz de var. Tuzluca'nın bir köyü. Ama Balık Gölü Türkiye'nin en yüksekte olan gölü. Deniz seviyesinden iki bin iki yüz elli metre yüksekte ve etrafta gördüğünüz kar sularıyla beslenen bir gölümüzdür. Türkiye'nin en yüksekte bulunan gölü. Etrafta arazi ve doğa gerçekten muhteşem. Özcan Bey'in çekimlerinden eğer dikkat ederseniz arkamda bulunan yerler Ermenistan ee, ve Türkiye'nin Iğdır'a ait topraklarının bir kısmı. Karşıda bilmiyorum gözüküyor mu? Ermenistan'ın Alagöz Dağı şu anda bulutların içinde kaybolmuş ama bizim Ağrı Dağımız gözüküyor. Değil mi Özcan Bey?
Evet hocam, şu anda Ağrı Dağı'nı görüyoruz.
Evet, bizim Ağrı Dağımız gözüküyor. Seçmeniz zor olabilir ama elimle işaret ettiğim tarafta Iğdır şehrimiz gözükmektedir. Iğdır. Yani bu ileride gözüken düzlük alan Aras Nehri'nin ikiye böldüğü ova. Bizim tarafımızda olana Iğdır Ovası diyoruz. Ermenistan tarafında olana da Ararat Ovası diyorlar onlar. Eski adı da Sürmeli Çukuru.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Özcan Bey. Çok sağ olasın. Şu anda Soğukbulak Köyü'nü geçtik. Aşağıya doğru iniyoruz. Can Derviş Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Arazi sarp ama hemen yanı başında çok güzel olan böyle yayla arazileri var. Yemyeşil manzarayı görüyorsunuz. Fakat şu anda yola dökülen kayaları da görüyorsunuz. Yani yamaçların üstüne doğru.
Etrafta gerçekten muhteşem bir manzara var. Yani ne kadar muhteşem deseniz o kadar muhteşem. Yani ben hayatımda ilk kez buraları gördüm. Çok çok güzel yerler. Acaba o içinde su olan nedir?
Muhtemelen
Patates tarlası olabilir mi?
olabilir.